Bu ne biliyor musun?
Sokup içinize
Planlı herhalde sana planlamış.
Şu sağdan sokarsanız şu tarafa. Sağdan sağdan.
Böyle parçalamış bıçak orada. Neyle öldürdü? Neyle öldürdü? Daha önce de çok söyledim. Baba karakola haber vermiş, seni öldürecek dedi.
Muhtar yabancı değil.
Şuraya ver ya.
Hepimiz bile yeni geldik belki de.
Ben öbür yana çocuğu Selahattin canım okula.
Sen soy ismini Akkoyun.
Ben oraya gidince Sultan burada öldürmüş. Bana oraya geldi. Git dedi, babanı ben defalarca şey ettim dedi. Ettim dedi. Baban dedi öldü mü dedi bana. Öldür, öldürdün babamı dedim ben ona. Öldürdüm git bak dedi. Ölmediyse dedi. Ambulanslara haber ver. Geldim baba baba deyin ses yok. Babam böyle gözleri açık bu şekilde boğazını böyle burasını delmiş böyle yatıyor. Koltuğun üstünde.
Tamam.
Erol Kurnaz, Bayramşah Mahalle Muhtarıyım ben. Şahıslar devamlı tartışıydı, barıştırıydık. Ha, düzenli şekilde gidiyorlardı devamlı. Sabah komşusu aradı beni. Bo babasını boğazından bıçağla kesmiş olduğunu söylediler.
Efe orada da
Tabii ben karakolu bildirdim, ambulansa bildirdim. Geldik, kesilmiş, adam ölmüş. Şahıs ölmüş.